Boğaz Konakları'nda 3+1 bahçe katındayız. Henüz temizliği bitmedi ama ben heyecandan sizin için çekmek istedim. Bahçe katı olmasının yanında deniz manzarasını görüyor. Altında kapalı otoparkı var. Kocaman bir bahçeye sahibiz. Bu borunun hizasından bu ön tarafınız. Ayrıca bu yan alan burası, bu bahçelerin tamamının kullanımı size ait. Gel bakalım böyle. Burada bir bahçeniz var. Burada bir bahçeniz var. Orada bir bahçeniz var. Toplam 4 tane bahçeniz var. 3+1 bir tane ev alıyorsunuz. Toplam 5 tane bahçeniz oluyor. Ben 4 saydım ama bahçe sayısı 5'miş. Çok keyifli bir mutfağa sahibiz. Mutfağı geniş, aydınlık, yüksek. Aynı zamanda denizi de görüyor. Salonu anlatmama gerek var mı? Tam dikdörtgen geniş bir salon var. 135 metrekare ev için ideal bir ölçü. Evin giriş kapısından girdiğimizde hemen sağ tarafta iki üniteden oluşan, bir tarafı portmanto bir tarafı ayakkabılık olan bir alan var. Yine tam onun karşısında 1.70 genişliğinde bir depolama alanımız var. Orayı arzunuza göre kullanabilirsiniz. Ortak banyomuz burada. Ortak banyonun yanında bir çamaşır makinesi, kurutma makinesi ünitemiz. Arkada arka bahçeye çıkan bir odamız var. Buradan dışarıya da çıkılabiliyor aynı zamanda. Şimdi hemen sol tarafta bir geniş yatak odası. Bu yatak odası da yine bahçeye çıkışı var. Sitemiz çok güvenli, güvenliğimiz var. Bu da ebeveyn banyolu odamız. Burada bir ebeveyn banyosu ve sitenin girişini görüyor. Burası güvenlik kulübemizin olduğu yer. Binalarımızın iskanı alındı. Altımızda Migros var, kapalı otoparkımız var, havuzumuz var. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Boğaz Konakları'ndan selamlar.